Ben Çiğdem Penn, Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. Daha sonra eğitimime London School of Economics'te devam ettim. Sanatla tanışmam da biraz Londra'da geçirdiğim yıllara tekabül ediyor. Londra'nın çok canlı, çok parlak, çok multikültürel bir ortamı vardı ben orada okurken. Hala da devam ediyor. Ondan sonra uzunca bir süre danışmanlık şirketlerinde ve araştırma şirketlerine, uluslararası araştırma şirketlerine profesyonel yöneticilik yaptım. Sonra kendi şirketimi kurmaya karar verdim ve iki bin dört yılında Xsights'ı Londra'da kurdum. Kurduktan sonra e, tabii çok farklı bir deneyim oldu benim için girişimcilik. Çok severek, isteyerek çalıştım Xsights'ta. Hala aynı enerji ve hala aynı istekle çalışıyorum. E, Xsights dört alanda araştırma yapıyor. E, Bugün sizlere anlatacağım araştırma bizim sosyal araştırmalar çerçevemizde yaptığımız bir araştırma. Sosyal araştırmalar e, şemsiyesi altında biz e, derneklerimize, bakanlıklarımıza, Birleşmiş Milletler'e, Birleşmiş Milletler'in farklı bölümlerine, uluslararası N G O'lara, e, sosyal konularla ilgili işte kadın haklarından başlayıp da e, çocuk haklarına kadar devam eden e, sağlık e, bilgilendirmeleriyle ilgili çalışmalar olsun, e, adalet algısıyla ilgili çalışmalar olsun. Birçok konuda vatandaşımızın güven endeksi, e, vatandaşlarımızın farklı konulardaki, farklı inisiyatiflerdeki algıları, bütün bu alanlarda çalışmalar yapıyoruz. Bundan başka tabii tüketicilere yaptığımız çalışmalar var. F M C G dediğimiz hızlı tüketim mallarının farklı iletişim çabalarını ölçümlediğimiz, yönlendirdiğimiz çalışmalar var. B iki B çalışmalarımız oldukça yüksek. Biz Sanayi Bakanlığımız için çok büyük bir B iki B çalışmasına imza attık. on bin elli iki tane KOBİ ile görüştüğümüz bir çalışmamız var.
Tekrar en başta da söylediğim gibi bankalarla ilgili yapmış olduğunuz bu araştırma çok değerli, çok kıymetli ve belki de bu işin ilk adımı olabilir Türkiye'de. Çünkü sanata yatırım yapan ya da yapması gereken tek şirket bankalar değil Türkiye'de. Ama sizin o alandan bu araştırmayı başlat, başlatmış olmanız ve sonuçlarını ortaya koymanız çok değerli veriler sunmuş bize. Ben Marketing Türkiye için yapmış olduğunuz araştırmanın detaylarını sizden almak isterim kısaca.
Tabii ben size özetleyeyim. Biz bu çalışmayı Marketing Türkiye ile birlikte
Geçen yıl yaptınız bu arada değil mi? Geçen yılki bir çalışma bu, iki bin on dokuz.
geçen yılki bir çalışma, evet, yani bu pandemi öncesi hayatımızı <laughs> tasvir eden bir çalışmaydı.
Kültür ve sanat bankaları konulu bir araştırma yaptık. Burada bizim ölçümlemelerimize göre bankalarımızın yaptıkları kültür ve sanat faaliyetlerinden en çok hatırlanan müzikle ilgili alanda yaptıkları çalışmalar. Daha sonra yayıncılık, daha sonra da müzecilik geliyor. Bunu aslında burada şaşırtıcı bir şey yok. Bu ulaşımla ilgili, yani penetrasyonuyla ilgili bir şey. Bankalarımızın yaptığı aktivitelerde ne kadar çok kişiye ulaştıysak demek ki toplumumuzda o kadar çok e, bu aktiviteleri hatırlama eğilimi e, söz konusu. E, kültür ve sanat deyince akla ilk gelen banka Türkiye İş Bankası. E, bunun akabinde Yapı Kredi ve Akbank geliyor. E, Türkiye İş Bankası'nın puanı yüzde altmış bir, hepsinin önünde. Yapı Kredi ile Akbank yüzde elli altı ve yüzde elli beş, yani biraz birbirlerine yakınlar. E, bankacılık sektöründe mesela Akbank e, daha çok caz festivaliyle hatırlanıyor müzik alanında. E, Yapı Kredi yayıncılıkla hatırlanıyor. İşbank'ta İş Sanat Konser Salonu'yla hatırlanıyor. İşte İş Bankası resimle hatırlanıyor. Yine müzecilik aktiviteleriyle hatırlanıyor. Diğer bankalarımız da hatırlanıyor. Onlar da hatırlanmıyor değiller. İşte Denizbank'ın yaptığı konserler hatırlanıyor. Garanti Bankası'nın e, konserleri, e, Caz Festivali hatırlanıyor. E, Solt'a verdiği destek hatırlanıyor. Ancak e, hani ilk e, kültür ve sanat dediğimizde ilk akla gelen Türkiye İş Bankası. E, bu e, bankamız tabii yıllardır, uzun süredir düzenli olarak ve vazgeçmeden bu alanda e, gösterdiği faaliyetler sebebiyle e, toplumun nezdinde kültür ve sanatta özleşmiş bir banka. E, bu bankacılık çalışması...
Örnek ediyor belki de.
Efendim?
Bir örnek teşkil ediyor belki de.
Evet, bir örnek teşkil ediyor. Cidden çok tutarlı bir şekilde e, hani e, çocukluğumdan beri benim de hatırladığım e, aktiviteleri devam ediyor.
Evet.
Yapı Kredi de öyle. E, o da aynı şekilde. Akbank da çizgisini e, çok bozmadan devam ediyor diye düşünüyorum. E, bankacılıkta bizim e, tüketici e, çalışmalarında gördüğümüz bir konu e, marka e, tercihi, marka sadakati çok önemli bir konu. Tüm markalarımız için, buna bankalar da dahil. E, ve markaların e, pazar payları. Şimdi e, bankacılık değişimi çok zor olur. Yani banka, bir insanın bankasını değiştirmesi çok zordur. E, bir yediğiniz bir makarnanın markasını kolaylıkla değiştirebilirsiniz. İşte kullandığınız yağın markasını kolaylıkla değiştirebilirsiniz. E, diş fırçanızın, e, diş macununuzun markasını kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Ama bankacılık öyle değildir. Fakat biz bu yaptığımız çalışmada gördük ki e, toplumun yüzde otuz sekizi e, bankacılık faaliyetlerini değerlendirirken, yani bankaları değerlendirirken ve hangi bankayla çalışacaklarına karar verirken kültür ve sanat faaliyetlerine bu bankanın verdiği desteklerin de önemli olduğunu söylemişler. Yani bu da kriterlerden bir tanesi.
Çok önemli.
Ki Evet, çok önemli çünkü neden bankacılar yani evet e, kampanyalar düzenliyorlar, yeni ürünler çıkartıyorlar vesaire. Fakat demek ki kültür sanat faaliyetleri de e, banka kullanıcılarının e, radarında olan bir konu. E, buna da e, bütçe ayırmaları, buna da emek vermeleri kendilerinin de faydasına olacak bir konu diye düşünüyorum. E, bu çalışmayla birlikte tabii biz e, bu konu etrafında düşünürken şunu öngördük, yani şunu gözlemledik. E, sanatı ve kültürü desteklemek, işte bir bankalarımız var e, ve de birkaç tane holdingimiz var.
Hı hı.
E, işte bildiğiniz gibi e, Koç Holding, Sabancı, e, Borusan, e, böyle belki ismini sayabileceğimiz dört beş tane daha var.
Hı. Doğru.
E, fakat bunlar çok sınırlı.
Aynen.
E, bu artık evet ya bunu kırmamız gerekiyor. Bu kırılması gerekiyor. E, çünkü ben ülkemizdeki sanatı, kültürü e, desteklemenin e, bizim sanayicilerimizin e, ve e, sermaye sahibi e, kurumlarımızın sorumluluğu olduğunu düşünüyorum. E, bu toplumumuza yapılan bir yatırım, toplumumuzu geliştirmeye yönelik e, bir e, çaba, e, topluma geri vermenin bir yolu. E, özellikle de pandemi zamanında e, hayatlarımızın sıradanlaştığı, çok rutine bağladığımız, e, işte biraz renksizleştiğimiz bu zamanlarda sanatın, sanatçının, kültürün bize katacağı o kadar çok şey var ki e, bu pandemi döneminde özellikle bütün kurumlarımızın e, sanatı, sanatçılarımızı desteklemesinin çok kıymetli, çok değerli olduğunu düşünüyorum. Biz uzun yıllardır...
Kesinlikle öyle. Kendi tüzel gelişimleri için de aynı, aynı zamanda. Yani bir şirket, e, sanatla daha iyi büyüyebilir belki de.
Evet.
Sanat bunun önünü açıcı bir alandır.
Öyle. Evet, mutlaka öyle. Ben uzun yıllardır e, kurumsal itibar çalışmaları yapan bir araştırmacıyım.
Hı hı.
E, ve e, şunu söyleyebilirim. Kurumsal itibar çalışmaları e, sanatla çok daha zenginleşiyor, e, çok daha farklılaşıyor. E, bu e, kurumlarımızın kalibreleri, e, toplum nezdindeki e, algıları e, bir kademe daha e, ileriye e, taşınıyor.
Hı hı.
E, sanatla e, kurumlarımız farklılaşabiliyorlar ve algılarında daha kurumsal, daha oturmuş, e, topluma, sanatçıya daha fazla kıymet veren kurumlar olarak e, öne çıkıyorlar.
Evet.
E, dolayısıyla e, hani kurumsal e, itibar çalışmaları hem dijital hem geleneksel mecralarda e, bence sanata ve kültüre yatırım yapmayı gerektiriyor diye düşünüyorum.
Evet. Özellikle de şu dönemde çok çok ihtiyaçları var. Ee, üreten, sanat alanında üreten insanların buna çok ihtiyaçları var. Çünkü şu an üretimlerine devam edemiyorlar. Ee, pandemi kaynaklı sorunlardan, ekonomik problemlerden dolayı. Ve ne yazık ki e, devletten de bekledikleri desteği e, göremediler. Biraz kaderlerine terk edildiler ne yazık ki. E, o nedenle e, madem hani e, bir her şey yolundayken sanata yatırım yapıyordu bu şirketler ve iç içeydi ya da olmak istiyorlardı bir şekilde. Bunu tekrar devam et, ettirmek istiyorlarsa eğer ve korumak istiyorlarsa sanatı, asıl bu dönemde belki de o insanların yan, yanlarında olmalılar ve sanatı, e, sanata bir yol, yeni bir çıkış yolu açmalılar diye düşünüyorum ben Çiğdem Hanım. <laughs>
Ben de öyle düşünüyorum. Sanatçılarımızın bu zor zamanlarında yanında olmanın çok e, kıymetli olacağını düşünüyorum.
Çok ihtiyaç var.
Evet, yani sanatçılar, e, ben açıkçası hani devletin sanatı, sanatçıyı desteklemesinin e, tek yol olduğunu düşünmüyorum. Her şeyi devletten bekleyen mantaliteye hiçbir zaman katılmadım, hiçbir zaman katılmayacağım. E, devletin her şeyin içinde olması bana göre doğru bir şey değil. E, her şeyin devletten başlaması, ilerlemesi e, ne bizim ihtiyacımız yok. Sanatçılarımızın da ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Ama böyle işte mesela bu platform gibi, başka inisiyatifler gibi sanatçılarla kurumlar arasında köprüler kuracak, sanatçıları organize edecek, mobilize edecek, bunları destekleyecek girişimlerin çok kıymetli olacağını düşünüyorum. Sanayicilerimizin, sermaye sahipleri, holdinglerimizin zaten hani bu sorumluluğun farkında olduklarını hissediyorum, zannediyorum. Bunun üzerine bir
Öyle umuyorum her şeyden önce.
<laughs> hani hatırlatmaları gerekiyor. Sanatçıların bunu kendilerinin hatırlatması gerekiyor.
Aynen, aynen.
Yoksa sanatsız bir hayat, kültürsüz bir hayat hepimiz için çok sıkıcı.
Hepimiz için çok sıkıcı.
Ee, yani evet.
E, diğer konuyla ilgili de şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. E, tabii ki her şeyi devletten beklememiz gerekiyor ama e, devletin de burada bir görevi ve sorumluluğu var. Yani Kültür Bakanlığı'ndan bahsediyorum. E, Kültür Bakanlığı'nın elinde sürekli hatırlattığımız e, bir fon miktarı var.
Hı hı.
E, az buz da bir miktar değil bu. Bu dönemde <laughs> mesela kullan-, kullanılabilirlerdi, kullandırabilirlerdi. Yani hiçbir şey yapmamış olması zaten bizi yaralayan, üzen, bu insanları e, bu denli zor bir duruma düşüren bir süreç. Yoksa tabii ki yani bizlerin de, biz de medyanın, gazetecilerin, işte araştırma şirketiniz var, bu alanda çok da kıymetli bir araştırma yapmışsınız sizin.
holding sahibi hepimizin, çünkü bizim için aynı zamanda üretilen bir şeyler. Yani biz onlardan faydalanıyoruz, o ürünü tüketiyoruz biz.
Evet.
Dolayısıyla hepimizin sorumluluğu var elbette ama devlet de üzerine düşeni yapmadı.
Evet.
Bu bir gerçek ne yazık ki. <laughs>
Evet, yani bence burada hani sanatçılarımızın daha hassas, daha içlerine dönük olabildikleri durumlar oluyor. Bu da onlardan biri diye düşünüyorum. Belki bu dönemde ilgili bakanlıklarımızın, kurumlarımızın bu hassasiyetlere uygun olarak davranmaları daha bir yerinde olur.
Evet.
Belki vesile olur sizin bu programınızla.
Evet, çok mutlu.
Hani bir şeyleri <laughs> belki yaparlar, aktiviteleri ya da belki böyle planlar vardır da başlamak üzeredir, daha hızlanırlar vesaire.
Umarım
Fakat dediğim gibi yani
bir önce başlaması lazım eğer öyleyse.
evet, bir an önce, çünkü bizim sanata, sanatçıya, o renge ihtiyacımız var. Ben hep sanatçılarımızı arılara benzetiyorum.
Ne güzel bir
Şimdi <laughs> arı olmazsa doğada hiçbir şey olmaz. Yani arılarımızı kaybedersek e, ne meyve ne çiçek, e, renksiz bir dünyaya sahip oluruz. E, sanatçılarımız da öyle. Sanatçılarımız olmazsa bizim vizyonumuz açılmaz, farklı düşünemeyiz. E, e, güzellikleri, etrafımızdaki güzellikleri öne çıkaramayız. Bunların tadına varamayız. Dolayısıyla sanatı, sanatçıyı mutlaka ve mutlaka desteklememiz, hep yanlarında olmamız, yanlarında olduğumuzu hissettirmemiz gerekiyor. Ben bu noktada mesela heykeltıraşları çok önemsiyorum. Keşke bizim ülkemizde de böyle Kapur'un Chicago'daki bulut kapısı gibi kocaman kocaman heykellerimiz olsa, bize sanatın güzelliğini her zaman hatırlatsa. Bizim kendi çok kıymetli heykeltıraşlarımız var. Onlardan istesek hem vatandaşlarımıza hem karar vericilerimize kendilerini sürekli hatırlatacak bir takım kocaman heykeller yapsalar ne kadar güzel olur diye düşünüyorum.
Ne güzel olur.
Yani keşke, evet, evet çok renklenmiş olur.
Desteklenmiş.
Bu zamanlarda bunlar yapılabilir diye düşünüyorum. Örneğin pandemiye, pandemiyi hatırlatacak kocaman bir heykelimiz olsa.
Evet. Pandeminin heykeli yani.
Ee, değil mi? <laughs> Pandemi heykeli yapsak, bakalım sanatçılarımız nasıl yorumlayacaklar. Ee, ya da mesela e, işte bu performing art'ı ben çok beğeniyorum, performans sanatını. Ee,
Evet.
Hatta ülkemize, evet, e, yani ülkemize e, yine Sabancı Holding sağ olsun, e, Sabancı Müzesi'ne e, Marina Abramović geldiğinde ne kadar sevindik, ne kadar e, güzel gösteriler gördük, ne kadar e, vizyonumuz açıldı, ne kadar mutlu olduk.
Hı. Evet.
E, mesela bizi düşündüren e, bir takım işte performans sanatçıları e, online e, aktivitelerde bulunsa, biz bunlara katılabilsek. Yine biliyorum işte Zorlu Holding vesaire bir sürü online aktiviteler yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlar. Birçok e, müzemiz, birçok e, işte Eczacıbaşı, e, bir iki tane daha e, kurum online'da, e, Arter mesela online'da aktiviteler e, yapıyor, e, gösterimler yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bunların katılımlarını sağlamak, bunlara katılmak da e, hani bizim kendi sanatseverlerimizin aslında sorumluluğunda e, bunlara talep göstermek, e, bunlar.
Em, ama en başta da dediğimiz gibi işte bu birkaç tane şirketle sınırlı kalmamalı, daha çok yayılmalı. Diğer şirketler de bu işin içinde yer, yer almalı ve elini taşın altına koymalı bence.
Evet.
Her şeyden önce dediğim gibi kendi tüzel e, kişiliklerini, tüzel e, varlıklarını devam ettirebilmek için. E, peki siz e, bankaların dışındaki şirketlerle yeni bir araştırma yapmayı planlıyor musunuz? Böyle bir düşünceniz var mı?
Şimdi açıkçası bu çalışmamızı biz e, konuyu merak ettiğimiz için, e, sevdiğimiz için, e, Marketing Türkiye'de de e, yayınlanmasının e, ilgi çekeceğini düşündüğümüz için Marketing Türkiye ile birlikte e, hazırladığımız bir, bir çalışma oldu. Yani bu bize şirketlerden gelen bir talep değil. Dönem dönem şirketlerimiz kurumsal sosyal sorumluluk çabaları altında yaptıkları bazı aktiviteleri değerlendirmemizi istiyorlar. E, fakat bu öyle bir çalışma değildi. E, biz çok isteriz e, bu ve benzer çalışmaları genişleterek yapmayı. Nitekim Turizm Bakanlığımızla e, bir takım görüşmelerimiz oldu. Onlara verdiğimiz bir takım teklifler oldu. E, fakat e, oradan henüz bir e, sonuç alamadık. Biliyorsunuz bir turizm şurası yapılmıştı. O şuranın çıktılarından bir tanesi de e, bu alanda, yani turizmin her alanında, buna kültür e, ve sanat da dahil, e, daha derinlemesine çalışmalar yapılmasıydı. E, biz tabii buna talip bir <laughs> araştırma şirketiyiz, sanat alanında severek e, her alanında ülkemizin gelişmesi için e, araştırmalarımıza devam ediyoruz.
Ama halihazırda böyle planladığımız, yapmak istediğimiz bir çalışma yok. Ama keşke fırsat olsa da böyle bir çalışmayı yapsak.
Belki önümüzdeki günlerde e, onun üzerinden de konuşmuş oluruz tekrar. E,
Öyle umuyorum, evet.
e, dediğim gibi yani biz bu alanda şirketleri e, teşvik etmeye, onlarla konuşmaya, e, daha çok gündeme getirmeye devam edeceğiz. Kültür sanatın varlığını devam ettirebilmesi için. Bu anlamda sizin öğütleriniz, tavsiyeleriniz ve edindiğiniz veriler üzerinden aktardığınız bilgiler bizim için çok kıymetli, çok değerli. E, çünkü sizin yapmış olduğunuz araştırmanın sonuçları üzerinden devam ettirirsek eğer biz bu konuşmaları daha somut e, bu konu e, özelinde konuşmuş olacağız aslında. O yüzden çok büyük Çiğdem Hanım. Çok teşekkür ederim bir kez daha kendime.
Eksik olmayın. Ben teşekkür ederim. Somut verilerle ilerleyelim. Umarım araştırmamız herkese faydalı olur. Ee, tekrar bu keyifli sohbet için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Ee, tüm sanata ve sanatçılara selam söylüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
ederim. Siz de öyle. Hoşça kalın.